Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz. 3. bölüm. Arkadaşlar bu sefer yan hesabımdan oynayacağım. Ana hesapta oynamayacağım bu sefer. Yani yan hesapta kasacağız birazdan. Yani yan hesabı bir 10.000 yaparız galiba 2 bölümde, bilmiyorum. Kaç bölümde yaparız. Arkadaşlar şimdi buradan hemen Star hediyemi aldım. Arkadaşlar, Bibi ile kupa kasalım. Gelin size benim Bibi en sevdiğim karakterim. Bir de arkadaşlar bir duyuru yapacağım. Şimdi benimle beraber video çekmek isteyen ya da videoları çıkmak isteyenler arkadaşlar kulübe gelebilirler ya da beraber kupa kasmamızı, ne bileyim mini game oynamak isteyenler, bizim kulüpte mini game oluyor arkadaşlar. İsteyenler kulübe gelsin arkadaşlar. Beraber kupa da kasarız, konuşuruz, sohbet de var. Her şey yaparız arkadaşlar. Kulübe bekliyorum herkese. Şu arkadaşlar aldık. Neyse duyurumuzu da yaptığımıza göre şu yükü bir alalım. O Edgar, ay Edgar diyorum. Daryl'la Mandy savaş içerisindeydi. Aldık. Baloncuk çok kötü gitti ya. Sen bekle, sen bekle. Gel gel. O hatayı yaptı arkadaşlar. Hemen buradan yüklerimizi alalım arkadaşlar buradan. Şimdi arkadaşlar telefonun sesini kısın, şimdi bir şey yapacağım. İyi dinleyin. Evet arkadaşlar şimdi devam edebiliriz. Hop hop aldım. Diğeri de şurada diye biliyorum. Nerede? Evet burada. Evet arkadaşlar birinciliği alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Bibi ile 3 maç atalım. Sonra da belki Mortis'le atarız. Ama arkadaşlar Mortis biraz kötü oynuyorum yani. Dalga geçmeyin rica ederim. Rica edersem dalga geçmeyin. Hemen tekrar şöyle. Gel bakalım. Seni şöyle bir alalım. Şunu da alalım. Poco var arkadaşlar şurada. Bir can basıp Poco'yu alabiliriz. Şöyle hop. Poco'yu alıyoruz arkadaşlar. Şurada bir Willow. Willow beni çok iyi zehirledi. Bo var arkadaşlar, Bo. Bo biraz zorlar. Ama neyse.
Evet arkadaşlar. Boyu da aldık. Azerbaycan'da bir kardeşimizi öldürdük. TH Musab. Evet arkadaşlar, sona kaldık yine. Stu kalmış sona. Sona. Aga be. Hadi görüşürüz. Stu'yu da görüşürüz. Çektik. Maçı alıyoruz arkadaşlar. O bayağı görev tamamladık ya. Şuna bak. Şöyle arkadaşlar tekrar oynaya başladım. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi şöyle hop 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 oba aldık. Burada bir Kenji Leon vs'si. Kenji aldık arkadaşlar. Evet, şimdi Leon'u da alacağız. Bu arada arkadaşlar bir yorum daha var. Artık arkadaşlar editler gelecek. Onu da söyleyeyim. Videolarda edit göreceksiniz. Komik editler olacak. Onu da buradan belirteyim arkadaşlar. Ama ne zaman geleceğini şu an tam belirli değil. Arkadaşlar birkaç haftaya başlarım editlere artık. Yani daha kanal yeni arkadaşlar. O yüzden çok ya başa başlamaz editler falan yorar beni. Şöyle Squeak'i de aldık. Sonra kalıyoruz yine. Ve şimdi boyu. Hop. Oba. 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 Alıyoruz. Böylece maçımızı kazanıyoruz. Birbiriyle güzel bir kupa kastık vallahi arkadaşlar. Kupa falan 30 kupa geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Mortis mi oynasın? Bilmiyorum ya. Şöyle bakayım. Crow'la oynayalım mı arkadaşlar? Crow. Crow mu yoksa arkadaşlar Draco mu? Arkadaşlar bence gelin bir Crow'la atalım. Gaga! Crow'la da bir iki maç atarız sonra. Sonra biraz daha maç bir şeyler yaparız artık.
Arkadaşlar editler nasıl olsun yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani ne tarz editler istersiniz? Komik editler mi? Aksiyon dolu editler mi? Ya da bilmiyorum yani nasıl editler isterseniz siz yorumlara yazın. Ben çekerim zaten. Hop. Evet, biraz zor bir maç olacak. Bu maç. Oo arkadaşlar beni aldı lan. Arkadaşlar 5. olduk. 4 kupa aldık ve Crow bize dislike yapıyor. O dislike senin neyse. Sıradaki maça girdik. Arkadaşlar sıradaki maçımızda Crow'la dağıtacağız arkadaşlar. İnşallah yani inşallah yargı dağıtırsın diyeyim. O şurada başı boş bir baba. Sen beni öbür maç niye öldürdün lan ha? Koç. Nereye kaçıyorsun lan? Adamı böyle. Oğlum leşimi neden çalıyorsun? Oç. De utanmadan leşimi çalıyor ya. Tamam sen çok iyisin. Ben sataşmayacağım valla, adam beni alacağım. Hop. Oba. Hadi hadi, hayır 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 hayır. Hayır. Hayır, canım çok az. Canım çok az. Ha sik ya Rabbim ya. Dayı ya. Crow'la çok iyi oynayamadım arkadaşlar. Kaç olduk? 9700 olduk. Kimle oynayalım şu an? Dynamike'la oynarız ya. Who I see Dynamike? Dynamike savaş topudur ya. Aa, harita tam şeylik lan. Bu arada benim K haritamda. Fang ama Fang yok bu hesapta. Bu hesapta yok yani. Melody aldım arkadaşlar.
Chichi yo yo stand by. <laughs> Melodi oynayamıyorum arkadaşlar. Dalga geçmeyin çok. Yani kötü yorumlar atmayın. Zaten yorum yok ki kanalda. Ya. Ver top bana. Öpürüme baksın. Ama gol attık arkadaşlar. Nefes bir gol oldu. Hop. Hoppa. Çok iyi. Gönderdim ona. Top kaçtım Bonnie'den. Ama Bonnie beni aldı. Neredeyiz? Tattukamde. Neredeyiz? Evet arkadaşlar. Hadi gol. Gol. Ve maçı alıyoruz. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireyim artık. Arkadaşlar bu arada Minecraft bölüm 1 geldi arkadaşlar şimdi yeni. Bölüm 2 arkadaşlar şu an hazır. Yani yarın gelir arkadaşlar. Şu an hazır ama video yani. Onu da belirteyim. Ve Bibi oynuyor adamlardaki Bibi. Çok iyisin, çok iyisin. Uzaklaşır. Dongale. Aa, aklımda bir şut vardı bakın arkadaşlar. Şuradan. Ay ama işte olmadı. Hop. Evet aldık aldık aldık. Çok iyi. Hop hop. Arkadaşlar bir şey deneyecektim olmadı ya. Stu beni aldı arkadaşlar. Haydi takım. Arkadaşlar topu uzaklaştırmaya çalıştım ama adamlar gol attı arkadaşlar şimdi bak. Aa, attılar. Vallahi Primo Sigma attı.
Medio Minions. Bu Bibi ne yapıyor dayım? Çok iyisin lan. Hadi hadi. Çok iyisin be. 1-1 yaptık durumu arkadaşlar. U say. This is Elon Musk. Al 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 al. Koş hadi. Happy Yuzo. Happy Yuzo mal mısın mal? Çok iyisin Happy Yuzo. Uay! Maçı alıyoruz arkadaşlar. Valla Fang ben dedim arkadaşlar, bu Fang bu arada tam Fang'lik. Ben bir Fang'i tebrik ettim arkadaşlar. Ve arkadaşlar 17 kupa daha geldi. Güzel kupa kastık arkadaşlar. Şöyle Brawl Pass'i de alalım diyemedim arkadaşlar. Şöyle Brawl Pass hemen alalım. Hoppa. Yarın arkadaşlar Brawl Stars'ın yeni bölümü gelecek arkadaşlar ve Minecraft'ın yeni bölümü gelir. Evet arkadaşlar, 14 dakikalık bir video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.